Ee, arkadaşlar <laughs> ben bunu böyle tutu- kendim tutuyorum şu an bu arada. Ekranın tamamı göründüğü ve şu anda kendim tutuyorum. Normalde kameranın orijinal yeri burası. Dur, uzaklaştırabiliyor muyuz? Yok arkadaşlar, olmuyor. Masa küçük. Ekranın yarısı dışarıda kalıyor. E biz o işi nasıl yapacağız o zaman? Neyse, bugün Google'un gizemlerine bakalım, hadi gelin. Burası ne kadar iğrenç ya. Ne? Birisi Hello Neighbor mı İndirmek istemiş. Si- Neyse. Şimdi buraya gelip Katamari yazıyoruz. Katamari. Daha sonra şurada zıplayıp bizi rahatsız eden topa tıklıyoruz. Ve pa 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 pam. Lan yapışma, yapışma, dur. Dur, alma o resimleri ama bak kızarlar. Bu ne? Al. Lan arkadaşlar, Kaiser video atmış. Boş ver. Ben onu izlerim. Kapa şunu. Şimdi şöyle gel. E, arkadaşlar tam. Dur lan dur. Tamam. Değiş. Aa, arkadaşlar ama bu buraya doldu. Tamam, gelip buraya Thanos Snap yazacağız. Thanos Snap. Heh. Daha sonra buna tıklayacağız ve bu. Şu anda ellerimi kaldırdım arkadaşlar. Göstereyim hatta şöyle kamerada. Bakın. Ellemiyorum. Abi her şeyi sildi bu. Şu anda ben elliyorum. Ben müdahale ed- müdahale ediyorum. Neyse. Bu kadarı yeter sanırım. Kontrol artı T tuşuna basarsak bam, yeni sekme açılıyor. Neyse, kapatalım şunu sekmeyi. Ee, bu evet. Neden birisi Hello Neighbor indirmek istemiş ki? Tamam, bugün Roblox'a girelim. Ya da Tlanger. Ama siz izlemiyorsunuz ki ya. Ben süs olsun diye mi koyuyorum? Evet, bugün favori oyunum olan Aa, Mete Kayagil. Tabii ki de bu başka bir adam arkadaşlar. Mete Kayagil'in kendisi değil. Dur bir şeyler yazalım. Aa, lan. Lan Yusuf. Tövbe estağfurullah. Kanka arkadaşım bana bir şeyler yazmış, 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 yazmış. Tamam, gir buna. Rafadan hayvan. Evet arkadaşlar, bunu bir YouTuber yapmış. Bakın.
Oyna abi abi niye oynayamıyorum? Kanka oynayamıyorum. Abi olmuyor, olmuyor arkadaşlar, olmuyor. İnternet? Kanka internet nasıl çekiyor? Tamam bağlandı da. Abi sanırım oynayamayacağız. Çok sevdiğim bir oyun bu ya. Oynamak istiyorum. Şunu bir kapatalım. Arkadaşlar tamam oynayabileceğiz ya bakın. Ha, aa gitme. Şöyle takayım da kulaklık. Abi ekranı kaydırıyor.
Vay başımıza gelenler. De kalmadı. E, bitti yok. Bekle biraz. Fırından taze gelecek.
Abi araba gelmiş lan. Oyuna araba gelmiş. Bir şeyler gelmiş. Abi oynayamıyorum ama işin kötü kısmı o. İnternet kaç çekiyor ki? Nereden bakacağız biz ona? Çıktım. Evet arkadaşlar. Şimdi yeniden bir deneyelim. yirmi kişi oynuyor. Kulaklığı çıkartıyorum bu arada. Abi görüntü fena kaydı. Görüntü fena kaydı. Hah. Kesin yine olmayacak. Evet olmuyor arkadaşlar. Kanka sana ne oldu? Yeniden İngilizleştirilmiş. Tamam çık. Gir. Yok pardon. Gir şuna. Evet arkadaşlar. Bakın. Ben böyle şehre inen hayvan resimleri çizebilir misin falan istedim. Şimdi ona bir şey soracağım arkadaşlar. Neymiş bunun ismi? Kap Kapilot. Soralım ona. Kapi dur. Kapilot. Bana bir adet insan resmi çizebilir misin? Çizebilir misin? Dur sil bu. Şunu. Tamam boş ver. Ama sakalı olmasın Uzun bıyığı olsun. Bana bu resmi çizebilir misin diye sorduk. O yüz on iki kelime harcamışız ve Kapilot, bana bir adet insan resmi çizebilir misin? Ama sakalı olmasın, uzun bıyığı olsun. Bana bu resmi çizebilir misin? Arkadaşlar kapilotu bozduk, kapilotu bozduk. Ha, elbette işte bir insan figürü, insan. Dur, şimdi çizecek arkadaşlar. Aha çiziyor, çiziyor, bir tane çiziyor. Çiziyor. Çiziyor, çiziyor, çiziyor arkadaşlar. Çiziyor, çiziyor. Çok iyi, çok iyi. Şöyle göstereyim size, daha da yakınlaştırayım hatta. Heh. Aha. Bu ne ya? Ben, ben bir tane istemiştim. Bunlar çok kötü. Dur, bunlar çok kötü yazalım. Bunlar çok kötü olmuş. Bunlar çok kötü olmuş yazdım. Çok kötü olmuş. İnce, uzun, bıyıklı. Sil bunları. Bitki resmi çizebilir misin diye sor misiniz diye sordum. Dur, ChatGPT'yi bana aç diyeyim. Chat G P T'yi bana gi- giriş yapmadan bunu yapabileceğini düşünmüyorum. Ama güzel olmuş bitki resimleri de. Bunu yapabileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Aha kapilot. Kapilot bir şey yazıyor. Kapilot, kapilot bir şey yazıyor. Lan yaptı.
Hmm. Şimdi neler diyor? ChatGPT online adresinden girerek giriş yapmadan ChatGPT'yi kullanabilirsiniz. Bu Open All A I anahtarları ana ya boş ver ya. Kapat şu Copilot denen şeyi. Boş verin. Aa neyse boş verin. Ne oynayalım? Çok oyun var. Çok fazla oyun var. Biz ne oynayacağız? Bu ne? Kapat. Her gün aynı içeriği çekiyorum. Bu yüzden beni izlemiyorsunuz değil mi? Oysa ben beş yüz saat uğraşıyorum bu videoları şey yapmak için. Depolama alanım doluyor bazen. O yüzden video duruyor. Başka video çekiyorum. Onu iki saat CapCut'tan editlemeye çalışıyorum. İşim zor benim arkadaşlar. İzlemiyorsunuz, ayıp ediyorsunuz bakın. Bu videom da full sohbet oldu. Oradan biraz sinir oldum. I, I, gel gel. Dur Google'dan bir şeyler bakalım. Dur bu değil. Bu ne ya? Pardon, iş değil, iş değil. Kapa, kapa, iş değil. İş değil. Dur. Abi kapa. Chrome'u kapa. Abi kapanmıyor, ne oluyor? Abi. Abi anladım diyeceğiz illa değil mi? Tamam. Ha şimdi oldu. Bin bir. Evet arkadaşlar, böyle bir sekme açacağım. Evet, bin bir oyun yazdım. Bu çıktı. Poki. Yok Toki. Şimdi şuraya ne alacağım biliyor musunuz? Bugün Subway Surf oynamak istiyorum. Tam ekran. Gir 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 gir. Dur. Türkçe diline çevirelim. Gir. Dur şu ne şunu. Bu ne? Kapatalım bunu. Heh, giriyoruz. Giriyoruz. Giriyoruz arkadaşlar. Bu biraz süre. Abi ama girmiyorsunuz ki lan siz. Abi hiç bu oyuna girmiyorum. Bana inat mısınız birader? Full sohbet mi yapacağım ya ben bu oyunda? İstemiyorum. Ha. Hep birlikte. Tabi siz videolarımı izlemeyeceğiniz için kimseye hep birlikte demiş olmuyorum.
Evet. Canım bir süre sessiz kalmak istedi. Bana bakın, bir sonraki bölümde Roblox Studio'dan oyun yapmamı istiyorsunuz mu? İstiyorsanız bir şey yazmanıza gerek yok. Bay bay. Bakın Roblox Studio'da şurada göstereyim. Dur şöyle. Heh. Kamera da berbat, berbat evet biliyorum. Çok berbat bir kamera var. Neyse o zaman bay bay ha.